Evet arkadaşlar, Aras'la Zehra oyun oynuyorlar. Bunları dikkatli izliyoruz. Neler yapıyorlar bakıyor.
Gel şimdi.
Evet, dikkatlice bunları gizli alıyorum arkadaşlar. Neler yaptığını.
Bak diğer ucunu tut.
Gizli gizli bakıyoruz.
Burayı tut. Ben de burayı.
Bakın neler yapıyorlar. Gizli gizli çekiyorum onları.
Benim tuttuğum yer.
Hele şunların oyunlarına bakın. Koltukları bir araya getirmişler arkadaşlar. Koltukları ve daha beni görmediler.
Onun yerine
Birazdan görecekler.
koy koy öyle.
Bakın bakın hele. Bunlara bakın arkadaşlar, neler yapıyorlar. Evet, onu koydular. Bakalım biz yokken burada nasıl oyun oynuyorlar, bunu görüyoruz şimdi. Aha. Değişik değişik oyunlar şimdi. Aa, arkadaşlar evet, oradan düştü, yuvarlandı. O evet, yüzüyorlar. Minder havuzu yapmışlar kendilerine. Arkadaşlar minder havuzu yapmışlar. Evet, şimdi Aras oraya çıktı. Bakalım nasıl değişik hareketler. Tamam, şimdi Aras. Şimdi Aras'a bakalım neler yapacak. Minderler, evet. Minderler. Minderlerle neler yapacaklar? Minderleri topladılar arkadaşlar. Aras'a bakın neler yapıyor. Evet. Evet, Aras'a bakın. Oy, atladı. Evet. Devam ediyorlar. Minderlerin ipini koymuşlar arkadaşlar.
Ne diyorum Zehra? Ne diyorum?
Şimdi zıplıyorlar.
Hadi boş ver. Gel şimdi.
Evet.
Gel.
Aha.
Öldü. Yok. Hadi Tut.
Neler yapıyorlar arkadaşlar. İki çocuğun aileleri yokken yaptıkları enteresan oyunlar.
Oraya geç.
Şimdi beraber yatağı örtecekler. Evet, yatağı örtecekler.
Bak şurada.
Bakın bakın. Yatağı örtüyorlar. Evet.
Biraz bakın.
Yatağı bakalım beni ne zaman fark edecekler. Bunları gizlice çekiyorum arkadaşlar. Yatağı örttüler. Bak çok güzel örttüler.
Değil mi?
Çok güzel örttü. Oy, arasına bakın.
Şimdi içine gireceğiz.
Evet, içeri girecekler.
Gel şimdi.
Evet. Evet arkadaşlar, başla. Ve atlıyorlar saçma sapan. İkide bir hareketleri. Minder havuzuna atlıyorlar. Arkadaşlar çok komik oluyor.
Ama yastık gidiyor. Ben de öğrendim.
Saçmalıyorlar arkadaşlar.
Evet. La siz ne yapıyorsunuz?
Atlıyorum.
Evet arkadaşlar, minder havuzuna atlıyorlar. Minder havuzuna atlıyorlar. Anam anam anam. Aa, Aras'a bakın nereden atlayacak. Aa! Kendilerine minder havuzu yapmışlar arkadaşlar. Şunlara bakar mısınız ya? Minder havuzuna bakar mısınız? Of, ikisi birden atlama yarışması yapıyorlar şu anda.
Güzel. Yastık.
İnanılmaz bir minder yarışması oluyor şu anda. Minder havuzu.
Beş kule.
Minder havuzu ve atlama.
Allah Ekber.
Evet. Oha! Oha!
Ben geliyorum. Çekil çekil.
İnanılmaz arkadaşlar. Minder havuzuna atlama yarışması. <laughs> İnanılmaz. Aras dikkat! Aras'cığım babacığım dikkat edin ya. Korkuyorum kafanızı vurursunuz diye.
Dönerek atladım.
Evet, inanılmaz atlamalar var. Şunu şuraya koyalım da. Şuralar. Evet arkadaşlar, harika bir oyun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.